Arkadaşlar bugün Titan Speakerman'in evine gideceğiz. Hem de neyle mi? Tabii ki de drone'la. Evet, drone'la bugün Titan Speaker'ın evini basacağız. Video sonuna kadar izlemeye baş taraftan video like atmayı unutmayın. Arkadaşlar yorumlar herkes Titan Speakerman yazsın. Titan Speakerman yazanlara kalp atıyorum. O yüzden herkes Titan Speaker yazmayı unutmasın. Bu arada videoyu da beğenmediyseniz hemen beşten geri doğru sayacağım ve herkes videoyu beğensin. beş, dört, üç, iki, bir ve sıfır. Hemen aşağıdan like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Hadi o zaman gelin Titan Speakerman'in evini basalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi drone'umuzu havaya kaldırdım. Şimdi etrafında gördüğünüz gibi bir sürü ev var. Ama bu evlerden hangisi Titan Speakerman'in evi, onu bulmaya çalışacağız arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi şehrin diğer tarafına doğru gideceğim. Çünkü orada Titan Speakerman'in yaşadığı yer var arkadaşlar. Ve onu drone'la yakalamaya çalışacağım. Siz de video sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Evet arkadaşlar, bakın gördüğünüz gibi bir sürü evler var şu anda arkadaşlar karşımızda. Ve bu evlerden biri Titan Speakerman'in, bir tanesi de Skibidi Toilet'in arkadaşlar. Evet bakın şurada bir tane havuzlu ev var arkadaşlar. Acaba bu mu Titan Speakerman'in evi, yoksa buradaki evlerden biri mi, hangisi bilmiyorum ama şu an gözünüz dört açın. Bence Titan Speakerman'in evi baya bir lüks bir ev arkadaşlar. Çünkü ah bir dakika, ne oluyor? Aa burası, bu bahçede biri var arkadaşlar. Bu kim? Bir dakika, bu Skibidi Tuvalet. Ah, bu Skibidi Tuvalet. Arkadaşlar görüyor musunuz Skibidi Tuvalet'i? Ev, evin bahçesinde yakaladım şu anda onu. Oha! Skibidi Tuvalet orada duruyor bakın. Evin bahçesinde arkadaşlar. Görüyor musunuz Skibidi Tuvalet'i? Neler yapıyor? Ha, şu an hareket ediyor. Bakın bir yere doğru gidiyor. Kesin var ya Titan Speakerman'le kavga etmeye gidiyor arkadaşlar. Şu an onu biraz daha izleyeceğim. Şu an gördüğünüz gibi böyle. Bakın drone'la arkasından gizlice onu izliyorum. Beni görmemesi lazım. Çünkü beni görürse benim benim drone'umu kırar arkadaşlar. O yüzden gizlice şöyle izliyorum onu. Bakın bir yere doğru gidiyor ama nereye doğru gidiyor? Kesin Titan, o da Titan Speakerman'in evine gidiyor bence. Neyse onu izlemeye devam etmeliyim arkadaşlar. Bakın, aa bir dakika, ha, aa havaya kalktı uçtu. Hemen onu takip ediyorum. Hemen onu takip ediyorum arkadaşlar. Görüyor musunuz? Havaya kalktı ve uçtu. Ben de şu anda uçuyorum. Bakın havada uçuyor, görüyor musunuz? Titan Sp ay Sp Skibidi Tuvalet arkadaşlar o. Havada uçuyordu. Hemen onu takip etmem lazım. Onu kaçırmamam lazım arkadaşlar. Nereye gitti? Bir dakika bir dakika, nereye gitti ya? Arkadaşlar kaybol kayboldu. Evet şu anda kayboldu gördüğünüz gibi. Skibidi Tuvalet şu anda kayboldu. Nereye gitti anlamadım ki ya. Arkadaşlar bakın sanırım şu evde Titan... Aa, Titan Speakerman. O da burada. Arkadaşlar görüyor musunuz? Onu da yakaladık. Titan Speakerman hey. Arkadaşlar o da burada, görüyor musunuz? Oo şuna bakın, boyu ne kadar uzun arkadaşlar Titan Speakerman'in. Şu an gerçek hayatta onu yakaladım. Evet şöyle drone'la biraz daha ona yaklaşacağım arkadaşlar. Şöyle biraz yaklaşmam gerekiyor. Evet gördüğünüz gibi ona şu an çok yaklaştım arkadaşlar. Bakın Titan Speakerman şu anda bir otoparkın içinde arkadaşlar, gördüğünüz gibi otoparkın ortasında duruyor. Ben de yavaş yavaş ona yaklaştım zaten. Çok az kaldı onu yakalamama. Bakın bir yere doğru gidiyor arkadaşlar. Nereye gidiyor bilmiyorum ama şu an bir... Aa ne yapıyor? Havaya mı uçacak? Havaya uçacak. Oh, havaya uçtu. Havaya uçtu arkadaşlar. Bir dakika, ben de hemen drone'u şöyle havaya uçuruyorum. Hadi drone'um. Hadi drone havaya kalk. Havada burada bir yerde arkadaşlar. Aa bak uçuyor, görüyor musunuz? Uçtu gitti.
Uçtu gitti arkadaşlar. Şu an uçup gitti. Arkadaşlar drone'um olmasa onu asla yakalayamazdım gördüğünüz gibi. İyi ki drone'um var. Bakın burada skibidi tuvalet var şu anda. Sanırım skibidi tuvaletle kavga edecekler. Şöyle biraz bekleyelim. Titan Speakerman gelecek bence arkadaşlar. Biraz beklersek bence gelecek. Çünkü çok büyük kavga çıkacak şu anda. İkisi birbiriyle böyle kavga edecek ve biz de o kavgayı izleyeceğiz. Bakın skibidi tuvalet burada. Oo, yüzüne bakın arkadaşlar. Skibidi tuvalet hem de boss skibidi tuvalet. Yani Titan skibidi tuvalet bu. Birazdan Titan Speakerman gelecek bence arkadaşlar onun yanına. Bak. Oo, karşı karşıya geldiler, görüyor musunuz? Bir dakika, kavga çıkacak sanırım burada. Oo arkadaşlar kavga çıkacak. Bakın hem de çok büyük bir kavga çıkacak. Şu an kavga edecekler. İzleyelim şöyle. İnşallah drone'uma bir şey olur olmaz arkadaşlar. Drone'um kırılmaz. Bak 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 bak. Oo, Titan Speakerman havaya uçtu. Aa, Titan Speakerman havaya uçtu. Skibidi Toilet tam onun yanına gitmişti. Ama Titan Speakerman havaya uçtu arkadaşlar. Şu an nerede bu Titan Speakerman ya? Hadi Titan Speakerman gelin de kavga edin. Seni bekliyoruz. Arkadaşlar daha gelmedi şu anda. Gelse var ya kavga edecekler. Şöyle biraz bekleyelim. Skibidi Tuvalet burada. Nerede bu Titan Speakerman ya? Uçtu gitti arkadaşlar. Sanırım terk etti dünyayı. Dünyayı sanırım terk etti. Ama burada bir yerde olması lazım. Nereye gitti bu ya? Burada bir yerdeydi ama. Acaba nerede ya? Evet gitti arkadaşlar. Titan Speakerman gitti. Gördüğünüz gibi. Oo! Olamaz. Oh! Skibidi tuvaleti ortadan ikiye böldü. Lan skibidi tuvaleti ortadan ikiye böldü. İnanamıyorum. Arkadaşlar skibidi tuvaleti ortadan ikiye böldü. Havadan bir anda böyle üstüne düştü. Aa, inanamıyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Titan Speakerman uçtu ve gitti bakın. Şu anda burada duruyor. Bakın sanırım o da Titan Speakerman'in evi arkadaşlar. Şu anda evinin üstünde duruyor arkadaşlar Titan, Titan Speakerman. Bakın gördüğünüz gibi yine etrafta bence birilerini arıyor. Kesin bu sefer de kameramanla kavga edecek. Bence var ya kesin bu sefer kameramanla kavga edecek. Evet havaya uçtu, bakın havaya uçtu. Havaya uçtu gitti arkadaşlar. Şu an havaya uçtu ve gitti. Evet dünyayı sanırım terk etti. Hemen havaya uçuyor ve gidiyor. Bakın aa havada yakaladım. Evet Titan Speakerman şu an havada yakaladım arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi arkasında roketler var ve roketlerle uçuyor arkadaşlar. Bak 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 şu tarafa doğru gitti. Şu tarafa doğru gitti. Arkadaşlar beni görmemesi lazım. Şu an onu da ha onu havada çekiyorum gördüğünüz gibi. Bakın yine uçup gitti. Yine uçup gitti gördünüz mü? Yine uçup gitti. Efsane uçuyor ya. Nerede acaba şu an, burada mı? Titan Aa burada burada burada. Titan Speakerman uçma artık. Gel seni yakalayacağım. Arkadaşlar yakalayamıyorum ki, çok hızlı. Direkt böyle fışt diye böyle uçup gidiyor bakın. Oh, şu an bir dakika birine doğru geliyor. Arkadaşlar nereye doğru geliyor bu? Ah sanırım bir dakika drone'a doğru geliyor. Arkadaşlar bizi yakalayacak sanırım, bir dakika. Olamaz.
Hayır hayır hayır, drone'a saldırma sakın. Titan Speakerman sakın drone'uma saldırma. Sakın drone'uma saldırma, anladın mı beni? Arkadaşlar sanırım drone'uma saldıracak. Drone'uma saldırmaması lazım. Şu an bir dakika hareket etmiyor, durdu. Durdu ve şu an bize bakıyor. Sadece bize bakıyor. Umarım drone'uma şöyle bir anda saldırmaz. Oh, oh! Arkadaşlar drone'umu bırak. Lan drone'umu bırak. Lan drone'umu bıraksana. Titan Speakerman drone'umu bırak. Arkadaşlar drone'umu yakaladı. Ha, drone'umu bırak hey. Arkadaşlar drone'u hareket ettiremiyorum ki. Şu anda bütün kontrolleri ele aldı Sp- Titan Speaker. Ah, ah, bıraktı, drone'u bıraktı. Gördünüz mü? Drone'umu böyle tuttu ve bırakmadı arkadaşlar. Son anda bıraktı. Evet. Oh. Titan Speakerman'in evini de bulduk arkadaşlar. Gördüğünüz gibi drone'umuzu da kaldırdı. Bakın burada bir sürü ev var. Aha aşağıya inmiş. Şimdi ben de aşağıya iniyorum. Sen bekle. Titan Speakerman sen bekle. Ben de şimdi aşağıya ineceğim. Bak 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 bak. Oh, yine drone'umu tuttu. Arkadaşlar drone'umu yine tuttu. Bıraksana drone'umu. Aa, drone'umu bırak. Drone'u tuttu arkadaşlar. Böyle tuttu bırakmıyor. Tuttu bırakmıyor. Ah, bıraktı. Yine bıraktı. Aa, kameraman. Arkadaşlar kameramanla karşı karşıya geldi. Ben cidden doğru mu görüyorum? Evet bu kameraman. Gördüğünüz gibi kameramanla karşı karşıya geldiler. Şu an savaşıyorlar bakın. Aa, kavga ediyorlar. Aa, Titan Speaker versus gördüğünüz gibi Titan kameraman. Şu anda kavga ediyorlar arkadaşlar. İnanılmaz bir şey bu ya. Şu an havada kavga ediyorlar. Drone'um olmasa bunları asla çekemem arkadaşlar. İyi ki drone almışım. Evet, gördüğünüz gibi onları drone kameralarına yakalıyorum arkadaşlar. Bu arada daha fazla drone videoların gelmesini istiyorsanız video like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hemen video şu anda like atın. Drone'la onları yakalıyorum gördüğünüz gibi. Oo, Skibidi Tuvalet de geldi. Ya Skibidi Tuvalet ölmüştü sen. Arkadaşlar drone'umu bozdu. Hayır, drone'um bozuldu. Şu an baksanıza drone'umu bozdu. Arkadaşlar olamaz, gördüğünüz gibi Skibidi Tuvalet drone'umu bozdu. Ve drone'um aşağıya düştü ve kırıldı sanırım. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi Titan Speakerman'leri havada yakalamıştık. Şu an gördüğünüz gibi drone'um kırıldı ve drone'um aşağıya düştü arkadaşlar. Drone'um şurada bir yerde gördüğünüz gibi. Evet, drone'umu Skibidi Tuvalet kırdı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ona bir tane vurdu ve drone'umu ortadan ikiye kırdı. Ve sonra drone'u uçuramadım. Arkadaşlar bir videomun sonuna geldik. Daha fazla bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız video like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay arkadaşlar. Bay bay. Drone'um kırıldı.